Ölüm kaybolmamalı. Çünkü muhakkak öleceğiz. Öleceği kesin olan insanların bu kesin ölçüyü, bu büyük dersi, bu son dersi, dersin de son dakikalarını kaybetmemeleri gerekir. Belki de şu hele hele sosyal medya diyerek hepten örümcek ağına dönmüş haber bombardımanının başımıza açtığı büyük afetlere dikkat ettiğimizde göreceğiz ki kardeşler, filan yerde filan olay olmuş, filan yer bombalanmış, ucuz atlatıldı, 15 ölüyle kurtuldu diyor. 15 ölüyle kurtuldu. Bir can bütün insanlık etmesi gerekirken, 5'i 10'u para etmez hale geldi insanın ölüsünün. Kaybediyoruz. Ders bitiyor. Bu ders bitiyor. Canım Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Öyle günler gelecek ki insanlar toprağın altında ölü olmayı üstünde diri olmaktan daha faydalı görecekler kendilerine. Katil yakalanacak, niye öldürdün diye sorulacak, bilmiyorum öldürdüm işte diyecek. Kimin kimi niye öldürdüğünün belli olmadığı bir dünyaya gidiliyor. Devlet öldürürse zaten haklı. Birleşmiş Milletler kararıyla öldürürse öldüren mübarek adam zaten. Ölüm son dersimiz. O ders başlayalı çok oldu. Ömer'in radıyallahu anh mihrapta şehit edildiği gün o ders başlamıştı. O ders bitiyor. Bittiği zaman insanlığın dinleyebileceği hiçbir ders yoktur. Bundan sonra insanlık yamyamlaşma yarışına girecektir herhalde. Yapacak başka bir şey kalmadı çünkü. Kendi ölümüyle ilgili endişesi olmayan bir insanın, çocuğunun veya başkasının hayatı üzerine ne değer yürütebileceğini kim hesap edebilir ki? Bizim filan yerdeki ölüleri fotoğraflarından izlememiz, üzerlerine zoomlanmış kamera görüntüleriyle parça parça olmuş cesetleri izleyip, bir saat sonra da sofraya oturacak mide sahibi olmamız, insanlık adına çok şeyin geçip gittiğini gösteriyor.